<laughs> Ölüşe bak. Aa, full netherite sette ölüşüme bak. Valla komedi ya. Nefret ediyorum ya bu oyundan. Dur ya. Dur, canlandıracağım. Ölüşümü canlandıracağım. Lan her şeyi de çok güzel yapmıştım ya. Gemi, şurası köy. Şurası da benim taşı koyduğum yer. Şimdi nerede o salak teleport? Ejderi kestim. Heh. Ay. <laughs> Ya bu salak Elytra'yı da bulamadım. Acaba bu tarafta mıydı bu? Full sağa gittim. Umarım burada değildir ya. Tamam, yokmuş. Evet, safe olsun diye özellikle kendime gelmediğim için buraya kadar şey yaptım. Buraya kadar geldim. <laughs> Bu şekilde öldüm. Ay.